Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Bir önceki videomuzda EFINIX FPGA geliştirici firmanın XYLONI ismindeki FPGA kartının kutusundan açmıştım. Kartın özelliklerinden bahsetmiştik kısaca. Neler çıktığından kutudan bahsettik. Şimdi de bu videoda da bu EFINIX FPGA ailesini programlamak ve onun için program geliştirmek için konfigürasyon programı Bitstream bir Efinity isminde bir EDA aracı var. Yani bir geliştirme yazılım ortamı var. Onu nasıl indiriyoruz? Ondan sürecinden birazcık bahsedeceğim. İndirdim ben yazılımı. Sonrasında da bu yazılımda bir klasik mesela programlamada Hello World, <clears throat> işte merhaba dünya şeklinde bir print yaptırılır ekrana. FPGA'nin Hello World'ü de genelde LED yakmaktır. Yani işte kartta bir LED yakarsınız, o sizin Hello World'ünüz olur. Öyle bir uygulama yapıp kartı işte takıp bilgisayarıma o uygulamayı çalıştırmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak Efinix'in sitesine girip işte siz oraya bir şey yapıyorsunuz. Bu aldığınız EFINIX mesela XYLONI kartının arkasında bir seri numarası vardı. Seri numarasını giriyorsunuz ve mail adresinizle kayıt oluyorsunuz. Size işte bir link gönderiyorlar. Bu linke tıklayaraktan bu yazılımı indirmek için şeyler lock durumdan, kapalı durumdan açık hale geliyor. Yani normalde eğer bir kart satın almadıysanız bu yazılımı indirme şansınız yok. Ben öyle anladım. Çünkü onlar kapalı. Kayıt oluyorsunuz. Sonra size bir mail geliyor seri numarasını girdikten sonra satın aldığınız kartın. Sonrasında bu yazılımı indirebiliyorsunuz. Yazılımı indiriyorsunuz, işte sitesine girip download diyorsunuz. Yaklaşık 1 GB'a yakındı sanırım yükleme kurulumu. Yine ücretsiz aslında ama kartı satın almanız lazım. Sonra kurulum bittiği zaman ekranda şöyle Efinity 2021.1 son versiyonu, böyle bir dragon şeklinde, yin yang şeklinde bir şey yapmışlar herhalde. Bu finish diyorsunuz ve yazılım kurulmuş oluyor. Şimdi ilk yapacağımız projede tabii bunun üzerinde bu XYLONI kartında en basit user input output olarak iki tane buton, 4 tane de led var. Hani şöyle bir uygulama yapayım dedim ben. Bir tane butonla bastığımda sayaç 1 artsın, 4 bitlik sayaç her basışımda. Diğer butonda sayacı azaltsın. Up down counter olsun butona bastıkça. İşte ikisinin butonları tabi debounce koruması da koymamız lazım. Debounce koruması koyacağız. Sonra bastıkça hani düşmesin, bastıkça artsın değil de bundaki bastığımı algılasın. Yani bir basışa bir arttırsın veya azaltsın. Böyle bir kod aslında yazdım zaten. Şimdi user output zaten 4 tane led'i var.
Bu bizim FPGA'mizde GPIO olarak geçiyor bunlar. Bunların pin isimlerini de vermiş. Active high demiş. User input'larda ise buton 1 ve buton 2 var. Bunlarda şöyle bir şey var. Pull up resistör var diyor. When you press the switch, the signal drives low. Yani düğmeye bastığında birden sıfıra düşüyor FPGA'nin input'u. Dolayısıyla bir fall edge detection, rise edge detection devresi değil de fall edge, düşen kenar detect devresi yapmamız lazım. Clock source olarak da yine PLL input isminde bir pin var. 33.33 MHz'lik bir osilatör var. Onu da clock olarak kullanacağız. Şematiği incelediğimizde burada zaten çok fazla bir bank de yok. Biz mesela Nexys 4 DDR'da bir sürü bank vardı, bir sürü pin vardı. Burada bakın buton 2 burada, buton 1 şurada. Bu buton 2 CBUS 0'ya gidiyor. CBUS 0 da şurada zaten. LED 1 şurada. LED 2 şurada. LED 3, LED 4 de CBUS 1 2'ye gidiyor. Onlar da burada. PLL input'u da burada zaten şu şekilde. Yani bunları constraint olarak gireceğiz. C3 de girebiliyorsunuz. Şunu da girebiliyorsunuz. Bir kendi GUI'sinde yazılımın seçebiliyorsunuz. Yani C3 de girebilirsiniz mesela. Şunu da girmenize imkan sağlıyor. Sonra tabii bu demiştim bir önceki videoda. Şu gördüğünüz en büyük entegre aslında bu karttaki FTDI'nin USB to SPI, JTAG ve UART converter. Dolayısıyla bu FTDI'nin çipinin Windows driver'ını yüklememiz gerekiyor. Bunun için de User Guide'ında, Xyloni'nin User Guide'ında Zadig ismindeki bir programı kullanarak bu driver'ı yükleyebileceğimizi söylüyor. User Guide'ı açıp okuduğunuzda detaylıca anlatıyor. Interface 0.1 ve ya da işte tabii 0.1 ve 3'ü yükleyin, 2'yi yüklemeyin diyor. 2'yi Windows otomatik yüklüyor diyor. Yani Windows için veya Linux için de driver'ı yükleyebiliyorsunuz buradan. İşte hangi driver'ı yüklemeniz gerektiğini söylüyor. Bunu takıyorsunuz. Bunu driver'ı replace driver deyip buradan WinUSB'yi yüklüyorsunuz. User Guide'da da var o zaten. Bu Zadig'i işte şurada diyor zaten 0.1 3'ü yükleyin diyor. Zadig Software'de. Bunu kapatalım sunumumuzu. Şematiği göstereyim. Bir de şematiğe bakalım. İşte dediğim gibi yani şurada SD kartın sinyalleri var. SPI sinyalleri var. UART sinyalleri şurada. Bunlar general purpose. Şu kartın işte P-mode ve diğer general purpose input output sinyalleri. LED'ler falan burada.
Sonrasında işte reset, burada user button, bunları burada koymuş. Buton 1, buton 2 burada. GPIO var. iki tane 20'lik. Yanlarda sağda soldaki şey var. P modlar. Şu şekilde. SD kart, LED'ler var. Test pointleri. Burası da güç devresi. Bu FTDI P. Şurası UART, JTAG, SPI. Buradan bilmiyorum. USB sinyalleri de buradan giriyor. FTDI'nin çipi bu da. Bu da micro USB. Geri kalanda da BOM var galiba. Evet, yani Bill of Materials var burada da. Bu user guide'da bayağı şeyli yani. İçinde detaylı bakabilirsiniz. Mesela VCCIO'yu USB'ye bağlayıp şu Python script'i çalıştırıp 3.3 veya 1.8 2.5 olarak değiştirebilirsiniz diyor. Clock source neresi? Konfigürasyon seçenekleri, header'lar, bunları vermiş. SD kartın test point'ler ve user input output'lar da bu şekilde. Şimdi biz yazılımımızı çalıştıralım. Efinity'yi. Çift tıklıyoruz. Geldi. Yani hiç bununla ilgili ben <laughs> oturup bu yazılım nasıl çalışıyor diye çok fazla uğraşmadım. Bir tek pinleri nasıl assign edeceğim diye bir bunun tutorial videosu vardı. Onu izledim. Onun dışında zaten bir FPGA programlamada ne olabilir ki? Resource'ları göstereceğiz. Yani kaynak kodlarımızı, RTL kodlarımızı. Sonra sentez, place, route, generate, bitstream ve FPGA'ye yükleme aşamaları var. İşte sentez, place, route, bitstream oluştur. Şuradan da FPGA'ye yükle. Bitti. Yani bir tek constraint'te hani nasıl yapacağımı bilemedim tam olarak. Synopsys Design Constraint dosyası olarak aslında yüklenebiliyor ama elle de şuradan GUI'den yapılıyor. Onu da şimdi yaparız. Şimdi ben bir önceki projemi açayım aslında, oluşturmuştum şurada Hello FPGA diye. Burası konsol kısmı. Şimdi bir tab dosyam var. Bir de daha önce bu Apis Anatolia GitHub'daki şeyi kullandım. Bir de constraint dosyası var. Constraint'te sadece 33.33 MHz'lik clock'un timing constraint'ini giriyoruz. Tutorial'da öyle zaten. Bir tab dosyası. Bakın böyle çift tıkladım. Buna bir de şey tanımladım ben. Şurada preferences vardı. Notepad++'ı external text editor olarak ayarladım. Şöyle sağ tuşa basıp Open with System Editor dediğimde şu şekilde yine Notepad++'da açıyor.
Basit bir kod aslında. Clock, iki tane switch, buton yani. Switch demişim, buton olacak yani ismi yanlış vermişim. LED olacak. 4 bitlikte LED olacak. Bu counter. Debounce component'ım var. Sinyal girişi, sinyal çıkışı var. Debounce dersini izlemediyseniz, bilmiyorsanız izleyebilirsiniz. O VHDL FPGA programlama serisi de bilmem kaçıncı ders artık. Timer falan koymuştum ama bunları commentledim. Olmazsa bu kısmı uncomment edip bir de bunu çalıştırırız ama aslında benim kullandığım bir counter sinyali oluşturdum. Bu counter sinyalini 4 bitlik bir switch previous, bir de switch debounce oluşturdum. Aslında switch debounce dediğim iki tane debounce olarak instantiate ediyorum bu component'ten. Biri buton 1 için, biri buton 0 için. Bu switch dediğime bakmayın. Buton olacak bunlar. Sonra bir prosesim var. Previous eşittir switch debounce. Burada bakın, switch 0 ise ve bir önceki 1 ise. Bu ne demek? Yani bastım, fall edge'i detect ediyorum. Buton 1 için bu counter'ı bir arttır. İkinci buton için counter'ı bir azalt. Bu kadar kod. Ve led eşittir counter. Şu output led eşittir counter. Debounce kodum zaten GitHub'da vardı. Kaçıncı? 14. ders miydi? Hatırlamıyorum. Bakayım. Evet, ders 14'te varmış zaten. VHDL FPGA programlamanın 14. dersini izleyebilirsiniz. Debounce detaylarına girmiyorum. Yani bu videoyu daha çok bu XYLONI kartında bir uygulama yapmak için yapıyorum. Hani ya bu debounce nasıl çalışıyordu? Vay efendim, sen niye böyle bir counter tanımladın? Niye bu işte bu debounce nedir? So, previous ne demek? Neden böyle şu sinyali atadın? Bunları o seriyi izleyebilirsiniz. Burada sadece bu kart üzerinde şu an basit bir Hello World dediğimiz şekilde bir uygulama yapıyorum. Burada da ne yapıyoruz? Şimdi şurada bir iki şey var. Ya bu Automated Flow diyorsunuz. Mesela Automated Flow'u şöyle yapalım. Şuraya bir şöyle bir kaydedeyim mesela source'u. Ne oldu? Benim sentezim change detected in input file. You may want to rerun synthesize demiş. Yani bir değişiklik yaptım ya dosyada. Tekrar senteze basarsınız demiş. Şunu kapatırsam tek tek hepsini sırayla yapıyorum. Yani işte sentezle, sonra placement, routing yap, sonra bitstream oluştur. Bunu açarsanız eğer, şuna bastığınız zaman sırayla sentezliyor. Sonra placement'ı yapıyor, routing yapıyor, bitstream'i oluşturuyor. Ben bunu açtım şu an. Basalım senteze. 81 tane LUT harcadı. 50 tane de flip flop harcadı.
Sentezi tamamladı bakın. Şimdi implementasyon yapıyor. Yani placement yapıyor. Daha sonra onu da tamamladı. Routing'i de yaptı. Bitstream oluşturuyor. Hop. Bitstream oluşturdu. Burada kaynak tüketimi var. Result kısmında. Atıyorum sentez report. Açıp buradan bakabiliyorsunuz sentez report'a gibi veya işte placement, routing, bitstream ile ilgili şeylere. 7 tane GPIO kullandın diyor. 3 input kullandın. 4'ü output, bir tane clock. 90 tane logic element harcadım diyor. Memory block harcamadım. Multiple çarpıcı harcamadım diyor. Clock olarak maksimum 48 MHz'e kadar çıkabilirsin diyor. Biz 33.33 MHz'lik bir clock kullanmıştık. Şurada bir floor plan var. Yani FPGA'nin içerisinde hangi lookup table'ları kullandığını, hangi flip-flop'ları kullandığına bakabiliyorsunuz. Bunları çok incelemedim nasıl kullanılıyor. Yani buna bastım. Atıyorum buradan fan'ini göster diyorsun. Buna sinyaller nereden geliyor? Bunu gösteriyor bu şekilde. Bunları kurcalamak gerekiyor tabii. Şimdi burada bir de pin atamayı göstereyim. Pin atama şuradan Tools diyorsunuz veya şurada da var. Open Interface Designer ya da Tools Open Interface Designer diyorsunuz. Başka bir GUI açılıyor şimdi. Efinity Interface Designer açıldı. Burada Show Hide GPIO. Şimdi normalde şurası boştu. Tamam mı? Buraya siz pin ekliyorsunuz. Device Setting IO'dan. Buraya pin ekleyerek sonra bunların resource diyor, package pin diyor. Mesela clock sinyali. Clock mesela şematik açalım. Şematikte nereye bağlıydı? PLL in kısmındaydı. Ya C3 yazacaksınız pin'e ya da GPIO L 20 yazacaksınız. Yani şunu da değiştirebilirsiniz. Pin atarken şunu da atayabilirsiniz. Bu şekilde. GPIO. Şuradan sağ tuşa basıyorsunuz GPIO'ya. Create bus derseniz şunlar bus. İşte bu LED, switch yani std logic vector input output'lar bus. Mesela create block derseniz sinyal oluşturuyor bir tane. Input ya da output olduğunu seçiyorsunuz. In out her neyse. Sonra bunu ayarlıyorsunuz. Bunu silelim. The clock ayarladım mesela. Input normal 3.3 volt. Sonra bu pin ismi bu. Instance ismi ne? Bu. Bunlar tabi doğru olmalı. Kodla birlikte. Bunu ayarlıyorsunuz. Sonra bunları yukarıya ekleyip buradan ilgili pin assignment'ını yapıyorsunuz.
Ben de bu şekilde yapmıştım zaten. Bunu kaydet dediğinizde de yani sizin constraint'inizi bu oluşturuyor bir tane XML dosyası içerisinde. Evet. Tamam. Şimdi FPGA'yı takalım. USB ile taktım şöyle. Şimdi FPGA'm takıldı. Şimdi ona program atacağım. O da bakın şu. Open Programmer. Açtım. Bitstream dosyası seçeceğim. JTAG var. SPI aktif pasif var. SPI aktif using JTAG bridge falan diyor. Ben şimdilik direkt JTAG üzerinden, yani bu FTDI'nin driver üzerinden bit dosyası JTAG ile atıyorum. Flash'a yazmak istersem hex'i kullanacağım. Open dedim. JTAG clock speed'i de seçebiliyorum buradan. Device bir tane zaten. Çünkü tek bir JTAG chain'de bir tane device var. Buradan program dediğiniz zaman FPGA'yı programlıyor. Şurası yeşil olunca programlandı oluyor. Yani programlandı diyor. Şimdi kamerada onu birazdan göstereceğim. Şöyle düğmeye bastıkça bu yukarı doğru saydırıyor. Bu aşağı doğru. Şimdi onu izleyelim bir.
Şimdi JTAG programladı FPGA'mizi. Şu FTDI üzerinden USB'den geldi. Çipimiz programlandı. Buton 1 yukarı doğru sayıyor bakın. Şöyle 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir daha bassam overflow olacak. 0, 1, 2, 3. Şu da geri doğru sayıyor. 2, 1, 0, 15. Bu şekilde JTAG programını attık. Şimdi birazdan da QSPI flash sanırım şu. Onu programlayıp flash'ı nasıl çalıştığını da görelim.
Bu kodun doğru çalıştığını gördük. Şimdi bir de flash programlayalım. Yani gücü kapatıp açtığımızda da doğrudan çalışsın. SPI aktif dedim. Flash'a yazacağım için. Şuradan da hex dosyasını seçtim. Flash'ı yüklüyorum şimdi. Tabii flash'a yazmak biraz daha uzun sürüyor. Verify successful dedi. Tamam, şu an FPGA'yı programlamış olması lazım.
Şimdi onu izleyelim.
Şimdi flash programladı burası. Ne yapacağım ben? Mesela gücü keseyim. Şuradan çekerdim. Geri taktım. Ne olacak? Flash'tan boot etti. Dolayısıyla kodum hiç yüklemesem bile bilgisayardan çalışıyor olması lazım. Çünkü Flash'ta artık benim bu kodum var. Buna basınca yukarı, buna basınca aşağıya sayan bir sayaç. Bu şekilde. Tekrar yapalım mesela. Şu an gücü keselim. Tekrar USB'den gücü alsın. Aldı. Herhangi bir programlama yapmadım. Flash'tan boot etti. Geriye sayıyor. İleriye sayıyor. Evet. Bir sonraki derste de bir UART uygulaması yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.